Merhaba herkese. Bu bölümde alkol bağımlılığının oldukça karmaşık dünyasına derin bir dalış yapıyoruz. Şöyle bir düşünelim. Bir kadeh içki vücudumuzu, beynimizi ve hatta düşüncelerimizi nasıl bu kadar temelden değiştirebiliyor? Hadi gelin bu işin derinine inelim ve adım adım keşfedelim. Her şey aslında bu basit görünen soruyla başlıyor. Birçoğumuz için oldukça sıradan, sosyal bir deneyim olan bu anın arkasında yatan bilimi gelin şimdi hep birlikte katman katman aralayalım. İşe en temelden başlayalım. Yani alkolün vücudumuza girdiği andan itibaren neler olduğuna bir bakalım. İlk durağımız vücudun kendisi. Mesela yoğun alkol tüketiminin doğrudan sonuçlarından biri hipokalemi. Bu kulağa teknik gelebilir ama aslında çok basit. Vücudunuzdaki potasyum seviyesinin tehlikeli derecede düşmesi demek. Peki potasyum ne işe yarar derseniz, kaslarınızın, sinirlerinizin ve en önemlisi kalbinizin düzgün çalışması için olmazsa olmaz bir mineral. Bu belirtilere bir bakın. Kalp çarpıntısı, yorgunluk, kas krampları, bunlar size de tanıdık geliyor mu? İşte bunlar vücudun kimyasal dengesinin nasıl alt üst olduğunun en net işaretleri aslında. Karaciğerimiz gerçekten de inanılmaz bir fabrika gibi çalışıyor. Bu dört adımlık süreçte alkolü parçalamaya uğraşıyor ama burada kritik bir nokta var, o da ikinci adım. Asetaldehit. Bu madde bildiğiniz zehir. Hani o yüzde kızarma, baş ağrısı, mide bulantısı var ya, işte hepsinin sorumlusu bu. Vücudumuz da bu zehirden bir an önce kurtulmak için var gücüyle çalışıyor. Ama sanmayın ki her şey karaciğerde bitiyor. Aslında macera yeni başlıyor. Kronik alkol kullanımı sindirim sisteminden bağışıklığa, kalp sağlığından kemik yapısına kadar vücudumuzdaki neredeyse her sistemi etkiliyor. Şimdi daha da derine iniyoruz. Beynin ta kendisi, yani kontrol merkezimiz. Vücuttaki turumuzu tamamladık. Peki asıl soru şu: alkol beynimizin direksiyonuna nasıl geçiyor? Alkolün yaptığı şey aslında çok zekice. Beynimizin ana fren pedalı olan GABA sistemini güçlendiriyor. Yani bizi yavaşlatıyor. Aynı anda da gaz pedalı olan glutamatı baskılıyor. E, hem frene basıp hem gazdan ayağınızı çekince ne olur? Beynin bütün iletişim akışı bozulur tabii. İşte burası işin koptuğu yer. Bu gördüğünüz yapılar beynimizin ödül devresi. Yani bizi motive eden, bize zevk veren, alışkanlıklarımızı oluşturan merkez. Alkol de ne yapıyor? Doğrudan gelip bu merkeze çöküyor. Bu devrenin ele geçirilmesi demek, beyinde bir dopamin seli yaşanması demek. Yani o meşhur iyi hissetme kimyasalı tavan yapıyor. Ama bir sorun var. Beyin bu duruma alışır ve zamanla normalde salgılaması gereken dopamini kısmaya başlar. Sonuç, aynı o güzel hissi yakalamak için daha fazla içme isteği. İşte o meşhur kısır döngü tam olarak bu. Şimdi işin en karmaşık, belki de en ilginç kısmına geliyoruz. Beyin kimyasını bir kenara bırakıp düşüncelerimizin soyut dünyasına dalıyoruz. Çünkü alkol sadece nasıl hissettiğimizi değil, ne düşündüğümüzü de A'dan Z'ye değiştiriyor.
Bakın, bu iki kavramı anlamak her şeyin anahtarı. Biliş dediğimiz şey basitçe düşünme eyleminin kendisi. Ama üst biliş, işte o çok daha farklı. Üst biliş, kendi düşünceleriniz üzerinde düşünme yeteneğiniz. Yani sanki beyninizin içinde bir yönetici var ve o yönetici sizin düşünce süreçlerinizi izliyor, analiz ediyor ve yönetiyor. Peki ya bu yönetici hasar görürse ne olur? İşte alkol kullanım bozukluğu tam olarak bunu yapıyor. Kişinin kendi düşünceleri hakkında yanlış, hatta zararlı inançlar geliştirmesine yol açıyor. Mesela endişelerim kontrol edilemez ya da hafızam çok kötü gibi düşünceler. Bu inançlar da kişiyi bir kaygı ve endişe sarmalının içine hapsediyor. Peki, düşünce dünyasındaki bu bozulma gerçek hayata nasıl yansıyor? Kişi stresle nasıl başa çıkıyor? Duygularını nasıl idare ediyor? Gelin şimdi o kısma bakalım. Buradaki kilit bulgu şu. Araştırmalar bize gösteriyor ki alkol kullanım bozukluğu yaşayan kişiler stresli bir durumla karşılaştıklarında sorunun üzerine gidip aktif bir şekilde çözmeye çalışmak yerine genellikle daha pasif kalıyorlar veya sorundan kaçınıyorlar. Yani o görev odaklı başa çıkma dediğimiz beceride bir zayıflama görülüyor. Ve bu slayttaki rakamlar durumun ciddiyetini çok net bir şekilde ortaya koyuyor. Bakın, yapılan bir çalışmada kontrol grubunda intihar girişimi oranı sadece yüzde bir nokta dört. Alkol kullanım bozukluğu olan grupta ise bu oran yüzde yirmi altı nokta dörte fırlıyor. Aradaki fark inanılmaz. Bu, altta yatan o derin psikolojik sıkıntının en acı göstergesi. Ve işte bu klinik tanım aslında her şeyin özeti gibi. Maddeyi almak için güçlü bir istek veya zorlantı. Bağımlılığın tam kalbinde yatan şey bu. Diğer bütün düşünceleri, bütün motivasyonları ezip geçen, karşı konulması neredeyse imkansız bir dürtü. Bu artık bir seçim değil, bir zorlantı haline geliyor. Şimdiye kadar pek çok detaya baktık. Gelin şimdi birkaç adım geri çekilelim ve büyük resme odaklanalım. Bütün bu fiziksel, nörolojik ve psikolojik parçalar bir araya gelince ortaya nasıl bir tablo çıkıyor? Şimdiye kadar gördüklerimizden anlıyoruz ki bu kesinlikle basit bir alışkanlık değil. Bu, vücudun, beynin ve zihnin kelimenin tam anlamıyla yeniden programlanması. Fiziksel bağımlılıktan başlıyor, beynin ödül sistemini ele geçiriyor ve en sonunda öz farkındalığımızı, duygusal kontrolümüzü bozuyor. Ve bu slayttaki rakam çok ama çok önemli. Genetik faktörlerin rolü yüzde kırk ila altmış arasında. Bu ne demek? Bu, alkol kullanım bozukluğunun bir irade meselesi, bir karakter zayıflığı olmadığını kanıtlıyor. Bu, ciddi bir biyolojik ve genetik temeli olan bir hastalık. Ve son olarak sizi bu soruyla bırakmak istiyorum. Eğer bağımlılık beynimizdeki o yöneticiyi bozarak kendi düşüncelerimiz hakkındaki düşüncelerimizi bile değiştiriyorsa, o zaman iyileşmek dediğimiz şey sadece içkiyi bırakmak mıdır? Yoksa aynı zamanda düşünmeyi yeniden öğrenmek midir? Üzerinde kafa yormaya değer değil mi?